insan bu, su misali. Kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda sakar ya. Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve Boluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten. Bölgesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sevmeci. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, dava büyük Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin cömertliği yeşil tuna? Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tedbir? Bulur mu deli rüzgarız o sedayı Allah bir. Bütün bunlar sendedir. Bu girift bilmeceler Sakarya, kandillere katran döktü geceler. azabına eş Kayna kayna sakar ya Öz yurduna garipsin Öz vatanında par ya İnsan üç beş damla kan ırmak üç beş damla su Bir hayata çattık ki Hayata kurmuş pusu Geldi ölümlü yalan Gitti ölümsüz gerçek siz, hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaf dağını assalar, belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin kılını çekmez ki akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen de ben, gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader, aldırma böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, sen kıvrıl ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, Gerisi hep Angarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya, ayağa kalk Sakarya.